Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Süpermarket Simülatör'ün yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu sefer çarpılmamak için burada açtım videoyu. <laughs> Birkaç bölüm burada böyle alıp götürdüler beni. En son demiştim ki ben bu rafları dizerim, öyle başlatırım videoyu. Dediğim gibi de yaptım. Buralara dizdim, bir şeyler koydum. O ne? Standart yoldan geçen bir araba. Mağaza seviyemiz 9. Hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Şimdi ne yapabiliyorum ben? Lisans alabiliyorum. Lisansı boş ver şimdi. İşe alım yapamıyorum. 10 seviye istiyor. Birazdan şu hanımefendiye ürünümüzü satınca 10 level olacağımızı düşünüyorum. Heh. Ne istiyorsun? 3 dolar. Şöyle vereyim efendim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Ha, 9 dolu gözüküyordu. Bak düştü geri. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Ablacığım zaten buradan girdin ya. Önce bunu alıp sonra bunu alıp sonra onu alıp. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. 21 dolarını verelim. Sen deli misin? Bunu aldım, bunu aldım, gittin onu aldın, oradan geri ona. Efendim yine bekleriz, yine bekleriz. Her zaman bekleriz. İnşallah hep gelirsiniz, sürekli gelirsiniz, hep bekleriz. Lan geze geze markette ürün kalmadı kadın. Hepsini aldı, görüyor musun? Sen gelme bir daha dayı. Sen gelme bir daha. Sen de gelme. Bak sen gel abim. Her zaman bekleriz abim benim. Kral adamsın. Ne iyi adamsın. Burada bir paket varmış. Gidip bir paket daha almışım. Evet, çok güzel. Hemen alayım abi. Şöyle bir dolarını. Ey maşallah. Şöyle bir dolarını abimin. Şöyle bir dolarını abimin. Ben niye eksi bir yiyorum acaba şu anda? 5 geliyor 1 gidiyor. O ne ya? Yönetim. İşe alım. Kasiyer 1. Bir tane kasiyer aldım işe. Aha, vallahi geldi dikiliyor burada. Hemen günü tamamlayalım. Üniversite mezunusun değil mi sen? Şimdi bana XP verecek değil mi bu? Biraz 3 günde satıyor gibi ama olsun. Bunun üstünü kapatayım. Bir paket daha var zaten çünkü ötede.
Ekmekleri dizelim şöyle hemen. Bu kutu buna uymadı. Tamam. Şu an yapacak bir şey yok. Depoyu açalım. Depoyu nereden açıyorum? Depoyu. Yönetim deme. Büyüme. Alan 3, alan 4, alan, alan, alan. Heh, depo. 800 dolar. Satın al. Aldık mı şimdi depoyu? Kilitli diyor. Depo. Bu mu depo? Ne anladım ben öyle depodan? <laughs> Depo görevlisine depo rafı bir tane. Gerekli mağaza seviyesi 15. Tamam. Mobilyalar. Depo rafı. Uzun depo rafı. Bir tane alalım bakalım. İnşallah bizim depoya sığar. <laughs> Tamam. Ya bu da şey ki. Bunu götürüp koyabiliriz mesela. Hayır, bunun kapağını kapatmak istiyorum ben. C. Tamam. Bunu koyalım. Ben kapağını kendi kapatıyormuş. Başka. Bunu çöpe atalım. <clears throat> Şimdi her şeyden sipariş edelim. Tamam, bir tane. Yana aç. Portakal suyu gazlı içecek. Yani şey. Dolap lazım bize. Hatta eldekini de satıp bunu almak lazımdı da. Bu ne? Spot ışığı var bir tane de. Bunu al buradan. Şöyle koy. Tamam. Bu ne? Buzdolabı. Ters bakıyor yalnız. Tamam.
Ne fark edecek? Ha, böyle dursun işte. Bunu da buradan mı açıyoruz? Tamam. Lisansa paraya kalmadı. <laughs> Lisansa paramız kalmadı abi, evet. Bunu al. Kutula sat dediğimde kaça satıyorsun bunu? 100 dolara sattın. Keşke kaç paraya satacağını gösterseydin de ben de ona göre hareket etseydim. Mobilyalar, iç köşe raf aldım mesela bir tane. Neden? Merak ettim çünkü. Sığamadı buraya. Kutula abi, at. Bir saniye. Tuzu ver aradan. Hemen şöyle lambayı açalım. Tam yapıştıramıyor muyuz bunları? O niye arkada kalıyor böyle? Ne alaka şimdi? Bu sefer de önde kaldı. Evet arkadaşlar, ben boşlukta beklerken canım sıkıldı. İş çok yavaş gidiyordu. Oyun da bir fazla standart olmuş. Gittim mod indirdim abi. <laughs> Şimdi bak, bu makarna 9 diyor. Bakıyorum makarna burada var. Demek ki parantez içindekiler rafları gösteriyor. Makarna rafta hiç yokmuş. Rafta hiç olmayanları alacağız şimdi bir kere. Rafta hiç olmayanları alıyoruz. Tamam, 6 kutu. Sonra bunları random raflara atıyoruz. Tamam. Şimdi rafta hiç olmayan bir şeyim var mı şu an benim? Yok. Bu rafta az var. Bu az, bu az, bu az. Un hiç yokmuş.
Makarna art şu basmati pirinç ya. Rafa otomatik at diyorum ve satın alıyorum. Tamam mı? Bakıyorum. Spagettim rafta yokmuş. Spagettiyi rafa koyduk. Bir de bu un rafta yokmuş. Tamam. Gördüğünüz gibi aldığım her şey otomatik olarak raflara gitti şu anda. Ama bu un niye hala sıfır yazıyor mesela? Satın al dedim unu. Unu hala sıfır yazıyor. Şeyde de olmadığı için mi? Rafa otomatik gitti. Evet. Bunu ben bunu zaten gözden kaçırmışım. Hiç satmıyormuşum ki. <laughs> Ben bundan önce biraz oynamıştım. Orayı ufak ufak hızlı hızlı geçirtebilirim belki size. Çok görmeyebilirsin. Büyük muhtemelen keserim oraları çünkü standarttı. Şeyleri görürsünüz. Neyleri görürsünüz? Söyle bana. Otomatik şeye atma ama bunları. Tamam. Ne? Yumurta. Yumurtayı şöyle koyalım. Neyleri görecektiniz? Bir şey gösterecektim ben size ama. Heh. Biraz şu adamı aldığım yeri görürsünüz. Burayı görüyorsunuz zaten oraları görüp gelmişsiniz demektir. Ben şu an niye size daha önce gördüğünüz şeyi tekrar anlatıyorum bilmiyorum. <laughs> Zaten izlediniz ya buraya kadar bunları. Hedef olarak ben şu an şeye çalışıyorum. Kahveyle toz şeker. 15 level olup spagetti nereden geldi oğlum? 15 level olup otomatik şeyi de açacağım. <laughs> Kahve çıktı ya içinden utanmadan. 15 level olacağım ve evet arkadaşlar 15 seviye olduğumuza göre şimdi şöyle bir şey yapabiliriz. Hemen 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 hemen. Yönetim. Faturalarımızı, vergilerimizi ödeyelim. Sonra uzun bir fatura geliyor. Cebimizden fazla alıyor. Depo görevlisi aldık abi. Hani nerede adam? Hani vallahi bak aslanım yiğidim benim nasıl çalışıyor. Bu ne? Bunu koyacak yer yok. Bunun görevlisi benim. O kadar da yaparız. Sıkıntı yok. Bu ne? Hop. Bunun görevlisi ben olduğum için bu burada dursun. Bu ne yapıyor? Aslanıma bak vallahi çöpe bile atıyor. Hop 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 hop. Bu kola nerede? Bu kola bu. Değil mi? Bu. Bu kola nerede?
Kola burada bir yerde olması lazım. Evet. Gazoz. Tamam. Şimdi hemen şöyle bir şey diyoruz. Toptancıya gidiyoruz. 15, 15, 16 güzel. Şişe su. Gazlı içecek. Bal. Peynir. Yumurta, toz şeker. Bunlara diyoruz ki otomatik oralara koy. Koymadığı bir şey var mı? Dörtlü yumurta. Dörtlü yumurta. Bize bir hafta daha lazım ama koyacak yerimiz yok. Bu ne be? Müşteriyle sıkıştık. Hemen o zaman şöyle yapıyoruz. Büyüme depo 800 dolar depoya verdik. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hayır. Bunu hemen böyle koyduk. Çekil adam. Depo rafı buradan alıyorduk. Ürünler, mobilyalar. Uzun depo rafı. Tamam. Bunu da satın al. Bu ne? Heh. Seri yapınca güzeldi. Böyle bir şey mi varmış? İyiymiş. Şu yumurta yokmuş depoda. Bunun dışında su yok. Su nasıl yok ya depoda? Bir ara bitmiş de yerine başka bir şey koymuşum demek ki. Kalk masadan. Ton balığını da at depoya. Hemen bakalım depoda olmayan ürünler. Bundan yokmuş mesela depoda. İki tane al hatta. Bununla şimdi ben uğraşacağım. Değil mi? Çok güzel. Işık yetmeyecek şimdi buraya. Burada. Başka depoda var ama bir daha al. Çünkü bunlar depoda az var. Mesela bunu acil at depoya. Yoksa bitecek ve ben tekrar uğraşacağım. Depoda az olan zeytinyağı al 2 tane. 2 tane kahve al. 2 tane un al. Tamam. Bunların hepsi depoya gitti mi? Un gitmedi mesela. Niye gitmedi? Dolmuş çünkü unun yeri. Tamam.
Rastgele atıyoruz şu an, zaten şeyimiz yok. Bu kadar dolduracak bir şeyimiz yok. Şu an gayet iyiyiz mesela. İyice otomatiğe bağladık diyebiliriz. Elemanımız var. Eleman hallediyor. Elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyordu tek başına ama olsun. Ben ona güveniyorum. Halleder o. Cabbar halledecekmiş abi. Bura 3 sonraki levellerde açılıyor herhalde. Şu an yana uzadı. Muhtemelen bundan sonra geri uzayacak. Geri uzadığında şuradan buraya kadar gelse bir sonraki upgrade'de büyüyecek muhtemelen dükkan. Şimdi ben zeytinyağı pahalıya satıyormuşum ya. Bu güzel. Süt çok iyi. Makarna iyi. Spagetti pahalı olmasına rağmen çok satılıyor. Dursun. Ben şu an tamamen otomatiğe bağladım mesela. Ben gün çalışmıyor diye sen çalışmıyor musun? Yok, çalışıyorsun gayet. İyisin oğlum, aslanım benim. Hadi bakalım koçum benim. Diz buralara bakalım. Ne diziyorsun? Bakayım nasıl diziyorsun? Oo, aslanıma bak vallahi nasıl koyuyor bak. Biraz yavaş çalışıyor ama olsun. Olsun. Adam bir başına öyle bak. Koca markete tek başına bakıyor diyeceğim. Buraya kadar benim yanımda da hiç kimse yoktu. Ben de tek başımaydım. Neyse, 22 seviye istiyor ki bunun yanına bir kişi daha mı alabilirim? Daha çok bekler. <laughs> Daha çok bekler. Burayı kaça? Burayı da 750'ye büyütüyorum. Anladım. 20'de açılıyor yeni karede. Şuna 300 verip 700 al. <laughs> Baya yavaş çalışıyor sanki bu adam. <laughs> Biraz değil de bayağıymış gibi. Heh. Aslanım benim, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Bak bak nasıl diziyor yağları bak. Aslanıma bak benim. Helal olsun sana. Hoş geldiniz benim, hoş geldiniz. Bak bak kasiyer nasıl bak. Şak şuk şak şuk. Benlik bir şey kalmadı o zaman oyunda. <laughs> Bir de otomatik şey indirsek. Sipariş veren bir şey. Hoş geldiniz benim, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çalış lan. Düzgün çalış, hızlı çalış. Toptancı ürünler. Depoda olmayan bir şey yok. Depo şu an gayet pirinç alabiliriz. Spagetti alabiliriz. Gazlı içecek alınır. Onun dışında başka bir şey almaya gerek yok şu an depoya. Zaten param yokmuş. Bu ne yetmedi? Niye yetmedi? Ne alaka ya? Herhalde onu kutuya alıp gitti tam o sırada. Alınabilecek bir şey. Peynir. Peynir bir de şey. Spagetti. Onları attı. Satmadığım bir şey yok değil mi şu anda? Yok. Aslında bunu şey yapmak lazımdı. Rafları doldurup çalışana öyle bırakmak lazımdı. İyi maşallah adam bütün dükkanı almış. Şimdi bu nasıl tek bir başına geri stoklayacak bu adam? Spagetti makarna mı? <coughs> Yok, gayet iyi. <clears throat> Bu adam buraya yetişemeyecek bence söyleyeyim. Şöyle yapalım. Ben dükkanı kapatayım. Videoyu da kapatayım. Çünkü 3 part oldu. Bu 1 saat falan oldu. Siz bilmiyorum kaç dakika izleyeceksiniz. Nasıl bir edit yapacağım. Nereleri sileceğim, nereleri biçeceğim. Aman sikim, ne geldi lan? <laughs> Cadı geldi dükkana. Ben dükkanı kapatayım. Eleman şey yapsın. Rafları dizsin dükkan kapalıyken. Doldursun komple doldurabildiği kadar. Bölümü bitireyim. Artık tekrar oynarsam sonraki bölüme görüşürüz. Bilmiyorum ne olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.